Herkese merhaba dostlar, ben Sercan Güngör, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz haftalarda metsan Nargile'nin Türkiye piyasasına sunduğu Apollo on bir nargile takımını inceliyor ve detaylarına bakıyor olacağız. Ondan öncesinde bu çekilişli bir video, bu ara sürekli çekiliş yapıyorum. Bu videoda onlardan bir tanesi, bir kişiye Apollo on bir takımı hediye edeceğiz. Yapmanız gerekenleri videonun sonunda açıkladım. Yapmanız gerekenlerin içinde videoyu sonuna kadar izlemek de var. O yüzden arkanıza yaslanın, nargilenizi hazırlayın ve videonun keyfini çıkarın. Videoya başlamadan önce hemen Apollo on bir nasıl kuruluyor kutusundan bir çıkartıp sizlerle birlikte kuralım. Dilerseniz hemen kuruluma geçelim. Zaten kolay basit bir kurulumu var. Apollo on birin kutusunu açtığımız zaman sizi sertifika ve stickerlar karşılıyor. Ama ben stickerları yapıştırdım tabii ki, onu göremeyeceğiz. Hemen ben her takımda olduğu gibi göbekten kurmaya başlıyorum. Göbek çeliğimizi şu şekilde hızlıca takabiliriz. Sonrasında burada göbeğe gelecek bir parça var. Bu parçada dikkat etmeniz gereken şey şuradaki sembolün marpuç girişine geliyor olması. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi üst giydirmelerimizi takabiliriz takımımıza. Şu şekilde siz de görün. Giydirmelerimizi taktık. Şöyle lüle girişinin altına gelen bir parça var. Sonrasında tepsimiz var. Tepsimizi de şuradan takalım. Şu şekilde lüle giriş aparatımızı da takalım hızlıca. Üst tarafla işimiz bitti. Hemen alt serborumuzu şu şekilde takabiliriz. Alt serborumuzu da taktıktan sonra şurada hemen marpuç girişimiz var vidalı bir şekilde. Bunun hakkında birkaç eleştirim olacak. Vidalı marpuç girişimizi de taktıktan sonra gördüğünüz gibi sembollü kısım marpuç girişinin orada. Bu kadar kolay bir kurulumu var. Hemen camımızı alalım. Şu şekilde taktığımızda hazır. Tabii ki burada marpucumuz da var. Şöyle göstereyim. Kurulumu bu şekilde basit. Hemen incelememize başlayabiliriz. metsan Nargile geçtiğimiz haftalarda Apollo on biri siyah ve beyaz renkleriyle piyasamıza sundu. yedi yüz elli T L fiyat etiketi olan bu takım geçmeli bir takım. Rus camlarıyla kullanılabiliyor. Onun dışında takımın bütün iç aksamları çelik, gövdedeki ve göbekteki bazı parçaların da çelik olduğunu söylememiz mümkün. Takımımız giydirmeli bir takım. Şurada gördüğünüz siyah parçalar ve göbekteki siyah parça delrin malzemeden oluşmakta.
Delrin malzeme ne diye soracak olursanız birçok nargile severin bildiği Medpeer markası Delrin malzemeden yapılmakta. Takımımızda üst taraftan incelemeye başlayacak olursak klasik bir lüle giriş aparatı olduğunu görebiliyoruz. Orta boyutlu bir tepsimiz mevcut. Tepsinin üst kısmında, iç kısmında da şu şekilde çizgiler mevcut. Siz zaten görüyor olacaksınız. Alt tarafa indiğimizde hemen lüle girişinin altında bir aparat var. Bu aparatın gizli şerbet tutucu olduğunu da söylememiz mümkün. Ben yine de şerbetlik kullandım bu setupta, Japona J S setup'ında. Beğendiğim bir setup olduğu için. Giydirmelerimiz burada mevcut. Giydirmelerin içinde de çelik bir borumuz mevcut. Zaten kurulumda sizler bütün parçaları gördünüz. Alt tarafa indiğimizde şurada kurulumda anlattım ama tekrardan hatırlatmak istiyorum. Göbeğin üst tarafında bir aparat var. Bu aparatı taktığımızda bir sembol var. Sembolü marpuç girişin o tarafına konumlandırmamız gerekiyor. Bu şekilde tahliyemiz daha güzel ve daha uygun çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Burada vidalı bir marpuç girişimiz mevcut. Vidalı olması benim için bir dezavantaj. Neden benim için bir dezavantaj? Çünkü ben genelde nargileyi kullandıktan sonra, içtikten sonra yıkıyorum ve hortumunu marpucundan çıkarıp asıyorum. Burada hortumu çıkartmamız gerekiyor. Bu sizler için bir dezavantaj olmayabilir. Ama ben genelde hortumu çıkarırken zorlanıyorum. Çünkü tamamen bu aparata geçirdiğimiz için. Burası O-ring'le olsaydı, yani direkt buradan çıkarıyor olsaydık benim için herhangi bir problem olmazdı. Dediğim gibi şahsi bir görüşüm. Onun dışında takım Closed Chamber özelliğine sahip. Zaten şu anda yapılan bütün takımlarda Closed Chamber özelliği mevcut. Hemen kısaca anlatayım. Tahliye yaptığımızda şişede biriken dumanın bütün hepsinin dışarı atılmasına Closed Chamber sistemi deniyor. Bunu da sizlere dipnot olarak söyleyeyim. Takımımızda alışık olmadığımız büyüklükte bir difüzör mevcut. Metsan nargile takımlarından bahsediyorum tabii ki de. Opsiyonlu bir difüzör sistemi bu. Serborumuzda üç kademeli difüzöre sahip, tok, rahat ve orta toklukta bir çekim ayarı yapabiliyorsunuz. Ben genelde en rahat çekimde kullanıyorum. Neredeyse bütün takımları en rahat çekiminde kullanıyorum. Burada beni rahatsız eden bir detay, difüzör çok büyük. Yani takıma baktığınızda zaten görüyor olacaksınız. Biraz kaba durduğunu söyleyebilirim. Şişenin içinde pek gözükmüyor ama dışarı çıkardığınızda, takıma baktığınızda kaba bir difüzör var. Kaba bir difüzör var ama delikler büyük. Bu sayede rahat bir çekim elde edebiliyoruz.
Apollo on biri Apollo on bir yapan özelliklerden bir tanesi de jenerik bir tahliye çıkışı olması. İsminden de anlaşılacağı üzere uzay mekiği gibi bir efekt burada söz konusu. Tahliye yaptığımızda göbeğin altından şişeye doğru bir tahliye yapıyor. Bunun da detaylarını görüyor olacaksınız. Tahliyesini beğendiğimi söyleyebilirim. Takımın ismine de yakışır bir tahliye. Takımı kullandığım süre boyunca performanslı buldum. Yani neden performanslı buldum? Açıkçası fiyatına göre. Siyah ve beyaz olarak renkleri, herhangi bir renk değişiminde fiyat fark etmiyor. yedi yüz elli T L bir fiyat etiketi var. İsterseniz beyazını, isterseniz benim gibi siyahını tercih edebiliyorsunuz. yedi yüz elli T L fiyat bandında şu anda ülkemizde birçok takım var. Bunlardan bir tanesi de Apollo on bir. Sizler de aşağıda verdiğim linklerden inceleyerek ve bu videoyu da tabii ki seyrederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Ama ben kullandığım süre boyunca performanslı buldum. Sadece tekrar söylüyorum. Marpuç girişi O-ring'le olsaydı buradaki difüzörümüz biraz daha ince, biraz daha böyle smooth olsaydı benim için daha iyi olabilirdi. Videoların altında ve canlı yayınlarda bana sıkça sorulan bir soru var. Bu da takımların çekim performansı nasıl, rahat mı, yoruyor mu? Apollo on bir rahat bir takım gerçekten. Kullandığım süre boyunca difüzörü zaten delikleri biraz geniş, biraz büyük olduğu için en rahat difüzör sisteminde kullandığım için beni herhangi bir şekilde yormadı. Videonun kapanışına geçmeden önce hemen çekiliş için yapmanız gerekenlerden bahsedelim. Öncelikle bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve Sercan Güngör kanalına, yani benim kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında Instagram'da metsan Nargile, Apollo Hookah ve Sercan Güngör hesaplarını takip ediyorsunuz. Bunları açıklama kısmına yazdım. Bunları da yaptıktan sonra videoya geri dönüyorsunuz ve yorumlar kısmına sadece bir kere Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Yorumlara Instagram hesabınızı yazmanız önemli. Yazmazsanız çekilişe katılmış olmuyorsunuz. Bunu da belirteyim. Her kullanıcı bir yorum hakkına sahiptir ve bir kişi sayılacaktır. Fazla yorum yapmanız sizi öne çıkarmaz veya şansınızı arttırmaz. Bir yorum yapmanız yeterli. Çekiliş sonucunu bu video yayınlandıktan bir hafta sonra Instagram'dan canlı yayınla duyuracağım. Ve sonuçlar neticesinde bir arkadaşımız Apollo on bir Nargile takımına sahip olacak. Bu videoda bana destek olan metsan Nargile ve Apollo Hookah yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Bugünlük videodan bu kadar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılım şartlarından bir tanesi de bunlardı tabii ki de. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.